Eğitimde fırsat eşitliği sağlamak adına çıktığımız bu yolda ikinci Çınar Akademimizi, Ali Nazile Yıldız Çınar Akademi L G S merkezimizi hayata geçirmenin mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Öncelikle bu kıymetli binayı İzmit'imize kazandıran ve bizlere tek kuruş almaksızın gerçekten özveriyle isteyerek bizlere İzmit Belediyesi'ne tahsis ederek eğitime büyük katkı sunan değerli iş insanı Ulaş Yıldız'a en içten teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve elbette onun kıymetli anne ve babası Ali Nazile Yıldız'ın isimlerini taşıyan bu eğitim yuvası onların değerli hatıralarını yaşatırken aynı zamanda da geleceğimizi inşa ederek çocuklarımız için bir umut kapısı da olacak. Yeni merkezimiz bütün gençlerimize, eğitim camiasına, ailelerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Çınar Akademi birincisiyle çok önemli işler yapmıştı. Ee, Sami Hocam burada Sarıyer'deki deneyimimizi aynı zamanda İzmit'te de uyguluyoruz. Çünkü devlet yönetiminde birbirinden öğrenen mekanizmalar kurabilmemiz lazım. Sürekli yeni keşifler yaparak, enerjimizi orada harcayarak değil, iyi yapılan programları, çalışmaları modelleyerek yaygınlaştırmamız lazım. Tabii sevgili Fatma Başkan, Türkiye çapında tanınan çok başarılı işler yapan bir belediye başkanımız. Yaptıkları da sadece Çınar Akademi ile de sınırlı değil. O yüzden İzmit Belediye'mizde iftihar ediyoruz. Anlaşılan o ki İzmitliler de iftihar ediyorlar ki yirmi bir bin oy farkıyla yeniden seçildiniz sevgili başkanım.
Benim hayatımın e, belirli bir e, açılımında paylaşmak var. Paylaşmanın e, önemini bugün burada bir kez daha yaşıyoruz. Mutlulukları, sevinci, başarıyı paylaşarak çoğaltmalıyız. Hüzünü, derdi, sıkıntıları da paylaşarak azaltmalıyız. Bu vesileyle bugün burada olduğumuza inanıyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Gülümse İzmit, gülümse.